Merhaba, herkese Hindistan'dan selam arkadaşlar. Görüyorsunuz benim evimdeki bahçe. Bugün sizlere benim bahçemde neler var bunu göstereceğiz. Hadi arkadaşlar buyurun. Şimdi görüyorsunuz bahçede böyle eski, Türkiye'de tam bilmiyorum bunu ne diyorsunuz? Böyle su, yani biz de su böyle kullanıyoruz. İçmek için, ondan sonra evde kullanmak için, elbise yıkamak için hepsi böyle bunlardan kullanıyoruz. Bu biraz şey, yani kullanması biraz zor olabilir ama yapacak bir şey yok. Başka bahçe nar ağacı var arkadaşlar, iki tane. Şu an çiçek var. Oho, kırıldı. Biraz dokuluyor. Bunu ilaç atmamız lazım. Şöyle görüyorsunuz. Gel göster. İkinci nar ağacı burada. Görüyorsunuz. Burada herhangi bir çiçek yok arkadaşlar. Ondan sonra burada su ağacı Türkiye'de yok arkadaşlar. Su ağacı papaya ağacı. Yani papaya böyle kavun gibi büyük bir meyve, yumuşak. Türkiye'de yok. Bu meyve Türkiye'de yok. Onun için belki tanımazsınız. Bunun büyüğü burada var. Bu da aynı papaya ağacı. Bir tane papaya ağacı burada. Şu an meyve yok. Küçük olduğu için birkaç ay, birkaç yıl sonra belki meyve gelebilir. Ondan sonra bizim en büyük ağaç burada arkadaşlar. Şeftali ağacı. Şu an bayağı bir şeftali var gördüğünüz gibi arkadaşlar ağaçlarda. Ama şu anki bizim problemimiz bu bayağı bir dokuluyor. Yani aşağı düşüyor. Bunu nasıl durdurabiliriz onu düşünüyoruz. Bir ilaç falan mı atmamız gerekiyor? İlaç falan mı kullanmak gerekiyor hiç bilemiyoruz. Ver. Bir şeftali ağaç burada. İkinci şeftali ağaç da burada arkadaşlar. Burada da aynı şekilde bayağı bir meyve var. Şu an yeşil. Ama bunun da aynı sıkıntı, yani bu kuruyor. Gördüğünüz gibi bak hemen dokuluyor. Bunu nasıl durdurabiliriz? Bunun çabasını şey yapıyoruz, uğraşıyoruz. Gel.
Bir de bunu göster. Bu da arkadaşlar bizim incir ağacımız. Bir tane incir ağacımız var. Bayağı Türkiye'den soranlar var. Sizde incir var mı? Evet arkadaşlar. Türkiye kadar yok. Yani her yerde yok. İncir bizde pahalı. Ama biz bir tane ağaç ektik burada. 2 yıldır meyve veriyor. Şu an incir yok. Ama birkaç ay sonra çıkmaya başlar. Ondan sonra burada bir ağaç var. Bu amrud ağacı. Bu meyve de arkadaşlar Türkiye'de de yok. Yani burada da meyve yok. Meyve çıktığı zaman yine size gösteririz. Şu an herhangi bir çiçek ve meyve yok. Bu meyve Türkiye'de de yok arkadaşlar. Ondan sonra gel bunu göstereyim. Limon ağacı arkadaşlar. Limon ağacı bizde 200 tane var. Başka da göstereceğim. Burada çiçek var. Yani limon çıkıyor az az. Yani bizim yerimiz biraz kısıtlı. Çok fazla yerimiz yok. Ondan sonra başka ne gösterelim bahçemizden? Bir tane ağaç burada arkadaşlar. Burada uzun. Uzun görüyorsunuz böyle uzun çıkmaya başladı uzun. Bu da daha yeni yeni birkaç ay sürer. Ondan sonra bunda sıkıntı yok. Bu meyvede sıkıntı yok. Bizim şu an sıkıntımız şeftali ağaçta. Yani şeftali ağacı, şeftali durmuyor. Yani ağaçta durmuyor. Sürekli çok fazla rüzgar var. Rüzgar olduğu zaman da çok fazla düşüyor. Size göstereyim. Gel. Gel gel. Bak. Hepsi yere düştü. Bakın arkadaşlar böyle küçük küçük hepsi aşağıya doğru yere düşüyor. Hani az olsa da normal de çok fazla dökülme var. Onun için gel. Şimdi burada bir tane amrud ağaçı var. Burada çıkmaya başladı bakın. Büyüdüğü zaman size göstereceğim nasıl bir meyve olduğunu. Bu Türkiye'de olmadığı için belki tanıyamazsınız. Daha yeni geliyor. Ondan sonra şuraya göster. Bak şeftali. Şeftali ağacı. Bakın. Her yerde şeftali var. Her yerde bayağı çıkmış ama işte durmasını bekliyoruz. Nasıl durdurabiliriz diye uğraşıyoruz. Sulamada her gün sulama yapıyoruz ama işte bir fayda görmüyoruz. Burada gül ağacı var arkadaşlar evimizde. 2 tane gül ağacımız var. Bunu da ben eklemiştim. Bakın böyle güzel şeyler çıkıyor. Bakın böyle gül. Maşallah. Bunu her gün biz toplayıp büyük şey ne diyoruz? Baba annemin mazarına götürüyoruz. Fatiha okumaya gidiyoruz ya. Götürüyoruz oraya atıyoruz. Burada şimdi biz ne yapıyoruz? Ben markete gidip bu şeftali ağacı için şey almam gerekiyor. İlaç almam gerekiyor. İlaçsız olmaz arkadaşlar. Bayağı bir uğraştık ama durmuyor. Artık ilaç kullanmak zorundayız. İlaç kullanacağız. Böyle küçük bir yerde. Anne baba maşallah çok güzel bir ağaçlar Ektiler. Meyvesini şimdi yiyoruz. Şimdi markete geldik arkadaşlar ilaç almak için. Şöyle bir yer var bizim köyümüzde. Böyle çiftçilik ilgili ilaçlar satıyorlar. Şöyle görüyorsunuz. Burada bizimle beraber ilaç almaya geldi. Zaten ben dışarı çıktığımda hiç bırakmıyor ki beni. Benimle gidiyor her yere. Şimdi arkadaşlar biz ilaçları falan marketten getirdik. Atmak için böyle bir makine kiralı verdi adam. Ücretli bir şekilde. Ben pek anlamam bu şeylerden. Yeter mi? He? Kafi. This full.
अभी तो ले लो।
He? Küçük bir ilaç getirdik arkadaşlar marketten. At at. Bakalım. Başaracağız mı bilmiyoruz. <laughs> Çünkü ben bu şeylerden çok fazla anlamam. Birisi söyledi bana, bu şekilde yapıyoruz. Bir şey yaptık arkadaşlar. İlaç. Suya karıştırdık. İnşallah zarar vermez. Öyle bir düşüncemiz var. Çünkü biraz korkuyorum. Tamam, bizim şu an ilaç hazır gibi. Hazır mı? Okay, ready, okay. Tamam. Şimdi suya karıştıralım. Bizim ilacımız hazır. Şimdi atacağız. Hadi başla. Start karo. Bakalım. Başaracağız mı? Şöyle atıyoruz arkadaşlar. Normalde ben ilaç kullanmak istemiyordum. Ama böyle mecburda kaldığım için ilaç kullanıyorum. Bu bizim arkadaşımız biraz daha böyle uzman. Onun için ona verdik bu işi. Artık kendisi yapsın. <laughs> Ben yapamıyorum. <laughs> Bu nar ağacı arkadaşlar. Bu da papaya ağacı. Size göstermiştim. Bunda daha meyve yok ama ileride zamanda meyve çıkar. İlaç varken gül ağacına da döktük. Zarar vermesin de. Kendisine inanıyorum.
Bu tarafta çok şeftali var arkadaşlar. Bilmiyorum tam görebiliyor musunuz? Nazar değmesin. <laughs> Şöyle bayağı bir meyve var. He? Bu incir ağacı da ilaç kullandık arkadaşlar. Şu ana kadar hiçbir zaman ilaç kullanmadık. 2 yıldır bu ağacımız var. Ama ilaç kullanmadık. Şimdi getirirken buna da kullanalım dedik. Bu şekilde kullanıyoruz. Yoksa hiçbir ilaç kullanmadık şu ana kadar. İyi yani, sıkıntı olmadı. Meyveler vardı. Öyle. Çünkü şu tarafta biraz fazla, bu tarafta biraz fazla meyve var. Bunu bu tarafa da kullanmamız lazım. He? Şöyle. Bu makinenin de herhalde pili bitti. Çok fazla çalışmıyor. Ya bozuk olabilir. Limon ağacında da bir sıkıntı yok şu an. Sadece şey var, çiçekler var. Ama yine de ne olur ne olmaz. Makine buradayken, ilaç buradayken atalım bence de. İnşallah problem olmaz. Tamam, limon ağacı da tamamdır. Ondan sonra incir ağacımız da tamamdır. Amrut ağacımız da tam. Şimdi bir üst taraflarda çatı kata çıkıp böyle atmamız gerekiyor. Yoksa buradan arkadaşlar böyle ulaşmıyor yani bu damlalar. Şimdi geldik arkadaşlar çatımıza. Biraz da çatımızdan atalım. Şöyle makine burada dursun. Makine biraz ağır. Kaldırmaktan zorlanıyorum. Şöyle buradan atacağız. Şöyle. Buradan daha iyi olur. Buradan meyve görebiliyorsunuz. Bakın. Bunu dikao pelako. Çatı kattan daha net gözüküyor meyveler. Hep şeftaliler bayağı geldi maşallah. Ama işte dokunması problem. Bunu başarabilsek yiyecek kadar çok şeftalimiz olacak. Çünkü şeftali ilk geldi arkadaşlar. Bundan önce bizim ağacımıza şeftali gelmemişti. Onun için biz de fazla bilmiyoruz.
इधर बोल।
O arka tarafta biraz kaldı. O tarafa bizim işte biz ulaşamıyoruz. Diğer tarafta bir şey yok. Bu makine de çok fazla şey yapmıyor yani uzağa atmıyor suyu. Onun için bu ön tarafı ilaçlama bitti de arka tarafa nasıl yapabiliriz onu bilemedik. Ondan sonra şu tarafta da uzun var aynı şekilde. Uzunu da atalım diyorum ama gerek var mı onu bilemedim. Şu tarafta da bayağı şeftali var. Bakın arkadaşlar, bunlar bayağı var. Burada atayım. İlaçlama yapayım. Bu işte alt tarafı. Bir tane küçük nar ağacı da burada. Tam ortada evimizin. Onu da ilaçlama yapalım dedik. Biraz da şu taraftan yapmam gerekiyor sulama. Çünkü şu tarafta biraz çıkar bunu. Çıkar çıkar. Evet. Şu taraftan gidip arkadaşlar biraz korkuyorum. Evet. Şu tarafta çok fazla meyveler var. Bunu da yapayım. Getir. Ver ver. Makine ver. Bundan da yapalım. Çünkü bu tarafta çok fazla meyve olduğu için kalmasın. Şu tarafı da bitirelim. Evet. Ha? Şimdi iyi oldu. Bu tarafta meyve. Biraz ileri tarafa gideyim. Evet. Bayağı yüksek. Tamam arkadaşlar. İlaçımız bitti. Bu kadardı. Sulama <laughs> şey ilaçlamamız bitti. Hadi tut. Bitirelim bu videoyu. Evet arkadaşlar. Bizim ağaçlarımıza sulamamız bitti. Sulama diyorum. İlaçlamamız bitti. İnşallah bakalım nasıl meyve verecekler. Meyve geldiği zaman yine size göstereceğim. Şu an bu kadar arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hadi ben iniyorum. Oh. Tamam.